Öğretmeniyle birlikte oyun alanına girmek isteyen 7 yaşındaki Down sendromlu Mert, çalışanlar tarafından içeri alınmadı.
Özel çocuk almıyoruz dediler, kasaya gidebilirsiniz dediler de. Böyle bir kural koyuyor kurala.
Yani bizim kendi özel bir işletme olduğumuz için
Özel bir işletme olabilir ama yani bir madde var ya Türkiye Cumhuriyeti'nde, her çocuk eşittir.
şu şekilde hanımefendi.
Yani hiçbir çocuğun eğitim hakkı bile engellenemezken.
Ben dinlerseniz açıklayacağım.
Bak dinlemek gibi bir şey yok. Ben orada çok saçma bir...
Dinlemeyecekseniz ben açıklama yapayım.
Hayır tamam, bir müdürünüz falan varsa ben çünkü oraya sokacağım.
Yetkili olarak ben varım hanımefendi.
Tamam.
Oraya sokamazsınız.
Oraya... Ya nasıl sokamam?
Öncelikle onu söyleyeyim.
Öyle bir şey olabilir mi? Suç yani senin böyle yapman.
Böyle neden olduğunu söyleyeceğim. Müsaade ederseniz zarar görebilir, zarar verebilir.
Biliyorum zarar görebilir diye. Ama o zaman veli vermez.
Siz girdiğinizde diğer veliler de girmek istiyorlar.
Velisiyle girecek o zaman. Tamam, o zaman diğer çocuklar girerken bunlar girmek isterken sıkıntı yok. Ama ben girersem diğer veliler de girmek isteyecek.
Evet, girmek istiyorlar, evet.
Bu mu sıkıntı var? Bak ne dediğimi bir daha anla. Diyorum ki ben girersem tamam, yok şunu bir daha tekrar etmek istiyorum.
Ben sizi anlıyorum. Siz beni anlamak istemiyorsunuz. Tabii.
Anlıyorum seni, sadece sinirlendim. Şimdi sen diyorsun ya, diğer, beni dinleyebilir misin?
Tabii, paraya da bakmak zorundayım.
Diğer çocuklar giriyor. Bu girmek istese de giremiyor ya. Ben de diyorum ki o zaman özel çocukların velisi girsin.
Diğer diyorum. Beni dinleyecekseniz konuşacağım.
Ya ben seni dinliyorum.
Siz bağırıyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Daha kelime edemedim ben size.
Ya uzun süredir konuşuyorsun.
Daha önceden.
Direkt dedin ki hayır özel çocuksa almıyoruz dedim.
Evet, almıyoruz.
Bunun ötesi mi var sence?
Almıyoruz. Nedenini açıklayacağım.
Ben şikayetçi olacağım.
Olabilirsiniz tabii ki.
Olabilirsin, çok rahat söylüyorsun.
Aynı yaştaki diğer çocuklar AVM'deki oyun alanına giriş yaparken, Mert'in sadece fazladan bir kromozomu nedeniyle işletme çalışanları tarafından dışlanması, öğretmeni tarafından büyük tepkiyle karşılandı.
Evet, öğrencim Down sendromlu olduğu için şu işletmeye alınmıyor. Sevgili veliler, herkes bir dakika bana bakabilir mi? Ben öğretmenim ve öğrencim Down sendromlu olduğu için işletmede top alanında oynamasına izin verilmiyor. Lütfen siz de bu konuya tepkinizi verin. Benim çocuğum değil, benim öğrencim. Hepimizin hayatında bir özel çocuk olabilir.